Şimdi bizim e, e, genellikle bununla da çok karşılaşıyorsunuzdur. Bizim hastalarımızda da bir şey var. Ay nasıl liposuction yaptırdım. Oh rahatım. Homini gırtlak yiyorlar. Aslında bu çok büyük bir yanlış.
Başta kesinlikle soruyoruz. Eğer yiyecekse yaptırmamasını tavsiye ediyoruz.
Ya karar verdiysen yapayım, vermediysen git kardeşim beni de oyalama.
Kesinlikle. Daha iyileşme süreci geçmeden al, verdiği, aldığımız yağı tekrar geriye koyabilirler. Bu yüzden mutlaka ya öncesinde bunu kararlılıkla e, yaşam felsefesini
Bu gırtlak sorunu çözemiyorsa önce Derya Hanım'a yolluyorsun.
kesinlikle.
Evet.
O onun gırtlak sorununu çözüyor. Oradan sonra böyle çalışıyor musunuz beraber, yapıyor musunuz öyle şeyler değil mi?
Tabii ki beraber çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani öyle olmalı çünkü e, hocalarımız artı, artık e, imtina ediyorlar. Yani kadın yemiş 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 gelmiş, hadi git diyor önce, artık bu da başladı, bu da çok güzel. Git bir kilo ver gel diyorsunuz.
Zaten psikolojiyi düzeltmeden kilo vermek de çok mümkün olmuyor ki. Çünkü kilonun altında yatan sebepler de daha çok psikolojik.
Değil mi? Tabii. Yapıyorlar mis gibi, kadın bir çıkıyor,
Kesinlikle.
Evet.
oh tamam artık buraya toplanmaz diyor, oraya toplanmıyor, başka
Burası değişmeyince bir daha alıyor.
Burada burada en önemli nedenlerden biri stres faktörleri kişinin hayatında var ise stres
yere gidiyor.
Evet.
hormonları denen hormonlar kanda yüksek seviyede oluyor.
Evet.
Özellikle kadınlarda bu basen ve bacaklarda yağ birikimini arttırıyor.
O yüzden de evet. Peki teşekkür ediyorum Doçent Doktor İbrahim Aşkar hocamıza ve